Bir grup oyuncular hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Eren. Bugün sizlerle birlikte CSGO oynayacağız. Yeni serimiz olacak. Şimdi sizlerle birlikte silah yarışı oynayacağız. Bakalım deneyeceğiz. Arkadaşlar kusurlarım olabilir videoda. Çünkü ilk yayınımız olacak. O yüzden sizden yorumlarınızı bekliyorum. Hatalarım ve vesaire bir şeyler olursa yorumlarınızda bana destek olabilirsiniz. Beyler aboneliklerinizi bekliyorum bu arada. Unutmayalım. Şimdi sizlerle birlikte Safe House oynayacağız. Yanımda kardeşim var, adı Eray. Birinci sınıfa gidiyor da. Onun videoları da gelebilir arkadaşlar. O da Asphalt 8 oynuyor. Yaşı küçük ama kabiliyeti bayağı yüksek. Safe House siz söyleyin. Asphalt 8 videolarında kendisini göreceksiniz zaten. Eray merhaba de abicim.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Eray Yakın.
Kendisi Asphalt videoları çekecek arkadaşlar. Ve öldük. Şimdi başlayalım.
Bismillah.
Arkadaşlar bu videomuzda kötü oynayabiliriz. Çünkü bir haftadır elime laptop alamıyorum.
Evet.
Bu yüzden kötü oynayabiliriz ama ilk adamımızı öldürdük. Bakalım, hadi bismillah diyelim.
Şurada var dedik.
Niye çok tepişiyorsun?
Ben mi?
Evet. Ve ikinci adamımız. Birinci silahtayız arkadaşlar.
Daha ısınma yapıyoruz henüz.
Isınma değil ya. Takım lideri olduk beyler. Ama şu takım lideri olmayı da en sevmediğim şey. Çünkü böyle kırmızı oluyoruz. Çok belli oluyoruz karşı takımdan nerede olduğumuz. Ve evet, üçüncü silaha geçtik arkadaşlar. Birinciyiz.
Birinciyiz tabii. Ya şimdi önümüze çıktı yine.
Nerede? Yok, geldi. O evet, dördüncü silahtayız arkadaşlar.
Bak şimdi önümüze.
Takım lideriyiz.
Bakalım.
Kötü oynayacağız dedik ama bayağı iyi başladık.
Evet.
3 canımız kaldı.
İnşallah.
Hadi bakalım. Allah'ım sen bizi koru.
Hadi bakalım bismillah.
Hadi gelin üst kata, merdivenlerdeyim çocuklar. Geldi birisi ve neden kase atıyorsunuz?
Öldürdük.
En de sinir olduğum şey bu ya.
Kase attı ya.
Nerede o? Aha, gördüm.
Hadi lan gel şuraya.
Kesin burada biri var.
İnat etme. Yokmuş. Aa, yanda var, yanda var.
Vurdum onu.
Yanda var. Oradan şeyden girdi abi.
Oo, 5. silah geçtik. Ah, öldük be. Neyse, devam ediyoruz serimize.
Ama yani iyi yani.
Neredesiniz? Arkadaşlar Asphalt 8'e bir serilik, hani bir bölümlük videolar gelebilir.
Şunu.
Çünkü kardeşim çekecek Asphalt 8 videolarını. Ve bizim kanaldaki bir Fatih üyemiz daha var. O da kanalın üyelerinden. O da Asphalt 8 videoları çekiyor vesaire. Onlara selam olsun buradan. Hepinizi seviyorum Fatih, Erdem, Kadir.
Benden CSGO videoları bekliyorlardı akşamdan beri. Şimdiye nasip oldu.
Hadi bakalım, hadi hadi.
Nerede onlar?
Adam var galiba orada. Ha, beyazmış.
Avuk neyse artık.
Geldi, iki tane geldi.
Avuk oynuyoruz.
İki tane geldi. Üç tane geldi.
Of, teke tek gelsenize beyler.
Teke tek gelin ya. Üç tane.
Şimdi SG 553'te göstereceğim size. Neredesin? Evet, HS'yi veririz böyle. Neredesiniz? Gelin. Boş. Nerede?
Ah!
Arkacı.
Arkacı.
Neredesin sen ya?
Orada yok galiba.
Arkadaşlar diğer videolarımızda GTA 5 videoları da gelebilir. Takipte olursanız sevinirim. GTA 5'imiz var ama şu an bilgisayarımızda yüklü değil. Hard diskimizde. <laughs> Tekrar oynayacağız onu da. Bitirmiştik. Sonra yeniden başladık. Bir şeyler oldu. Format falan gerekti bilgisayarımıza. O yüzden kaldı öyle. Şu anlık sadece CSGO çekeceğim ben. Dediğim gibi kardeşim Asphalt 8 çekebilir. Onun videolarında pek ses gelmeyebilir ama kusura bakmayın arkadaşlar. Küçük olduğundan dolayısıyla pek konuşmaz. Ama merak etmeyin, oyununda gerçekten iyi oynuyor. Benden iyi oynadığını söyleyebilirim. Değil mi Eray?
Evet. Şurada sanki sağda bir adam.
Üstte adam var.
Ha, mi?
Şu silahı da hiç sevmiyorum ya, Savedov'u. Nerede o şimdi?
Ben bu silahı çok seviyorum. Ha, böyle burası hiç sevmiyorum.
Bak gördün mü? Çok seviyordun hani. Şimdi alacağım ben onu.
Seviyordum ama hani tık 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 atıyormuş.
Herkes 8. silah olmuş ve biz de 8. silahtayız şu an. Şurada birisi vardı sanırım.
O tık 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 atıyormuş.
Yokmuş.
Ben de göremiyorum.
Devam et bakalım. Burası. Ah!
Ah!
Nasıl göremedik onu? <clears throat> Neyse.
Var ya, görseydik adamı
Arkadaşlar yorumlarınızı unutmayın. Sizin yorumlarınıza göre değiştireceğim kendimi.
ama öldürdü.
Çünkü ilk yayınımız daha bilmiyorum nasıl olacak. Deneyeceğiz.
Arkada adam var sanki, kaçıyordu.
Nerede? Evet, biz de Nova'dayız ama adamlar 10 olmuş beyler. İyi oynamamız Of.
Biz de 11.
Çok fena HS verdi.
İlk baştan
Hayır, 11'e daha geçmemişler abiciğim.
10.
Buradan sınıf arkadaşlarıma selamlar olsun. Kadir'in dediği gibi Neslihan'a sevgilerimi gönderiyorum ve benim arkadaşım var Hasan yine. O da CSGO oyuncusu.
İki tane geldi.
Ona da selam olsun.
Üç tane geldi.
Ona takma ismi Oh.
İki tane geldi. Of! Oo.
Of ve böyle no-scope'la alırız adamları.
Üç kişi toplam geldi ama.
Neyse ne diyordum ben? Hasan diyordum. Buradan Hasan'a da selam olsun. Ben kendisine Çüme diye hitap ediyorum. Onun <laughs> hitabı öyle.
Of, üç kişi.
Onunla da CSGO videoları çekebiliriz arkadaşlar. O da iyi oynuyor benim gibi.
Şuraya gitti.
İyi videolarımız gelecektir, emin olun. Of, yine aldık. Şimdi
İkili silah da gelmiş.
M249'da coşturmayı planlıyoruz ama Negev gelse daha iyi olurdu.
Şimdi artık bundan sonraki o taramalı çıkmış. Of, şimdi çıkmayın önüme.
Nerede onlar? Aha, yukarıda biri var. Şu taramalı da çok sekiyor ya.
Ne bazen
Adamlar 12 olmuş beyler.
kime?
Gel buraya, gel şimdi gel. Evet, Hasan mesaj attı. Gel hadi CS diye. Girebiliriz. Bugün CSGO videosu tekrar gelebilir arkadaşlar Hasan'la birlikte. Eğer onlara gidersem oynayacağız. İyi videolar gelebilir arkadaşlar. Ben sadece CSGO çekmiyorum bu arada. Agars oynuyoruz bazen. Agario falan, Agar'la falan. Onlar videolarımız da gelebilir. Bu arada LFS videolarımız da gelebilir arkadaşlar. LFS oynuyoruz. 4-5 kişi klanımız var. Opel Bursa Team diye. Gelirseniz sevinirim.
Aa, aa, aa.
İyi videolarımız gelecektir. Konvoy vesaire, drift, yarışlar falan. Tweak'imiz var arkadaşlar. Link çektiğimiz zaman linkini veririm nasıl yaptığımızı.
Öldü.
Pro Tweak kullanıyoruz bu arada.
Bir tane daha geldi.
Size de yardımcı olurum. Nasıl oldu hakkında. Oh.
Şimdi böyle devam et.
Nerede bunlar?
Şurada adam var.
Oh, şarjör de bitiyor.
Tamam. Şarjör de bitiyor.
Adamlar 14 olmuş. Biz hala 12'yiz.
Olsun.
Toparlamamız lazım.
Olsun. Bir şey olmaz. Biz 14.
Alamadık yine.
Yani
Hasan sabırsızlandı. Oynamak istiyor.
Hasan sana
Bakalım ne diyecek. Kesin CSGO atalım diyecek veya da Agars falan.
bilmiyorum. <laughs> Ben CSGO.
Bugün gelebilir arkadaşlar. Agars CS istemiş. O adam silaha geçti. Bıçağa geçti.
100 canımız kalmış.
İnşallah gelir bana.
Ya adamların base'inde kurşun biter mi ya? Bıçak geliyor. Geliyor mu? Geldi. Geldi. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün CSGO serimizi çektik. CSGO serimizden ilk yayınımız oldu. Bu yüzden kusurlarımız olabilir. Sizden yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.